Hayır. Sen içtiğini biliyorum.
Bak.
Hayır.
Bak bak dinle beni. Çayından bir yudum aldı gitti oraya. Sonra sen hayır.
Hı. Yalancı yalancı. İçmedi biliyorum.
Bu ara sen bana bir şey gösterirken geldi kendi bardağı diye senin bardağından bir tane içti.
Yok.
Tamam, evet. Evet. O
Harun abi sana yalancı çoban hikayesini anlatayım mı?
sonra anlatırsın. Benim hikayem bitmedi daha. Sonra bu arada e, bu arada Zeynep geldi kendi bardağım diye geldi ablasının bardağından içti.
Ben de kandım senin dediklerine.
Evet.
Ben de.
O arada o arada sen bir hareket daha yaparken gene geldi senin bardağını içti. Geldi benim önüme koydu. Bütün hikaye bu.
O zaman bir şey söyleyeceğim. Zeynep'le biz burada şey yaparken kim iç?
Hah.
Zeynep nasıl geldi içti ben onu oynatırken?
Hah işte üçümüz de suçlu değiliz. O arada da anneannen geldi üçümüzün bardağını içti.
Hayır.
Suçlu anneannen. <laughs>
Sana bir şey anlatayım mı? Yalan söylemenin ne kadar kötü diye.
Tamam anlat.
Tamam anlatıyorum.
Tamam.
Bir gün iki tane çocuk varmış. Bir tane babası varmış. Babası babası da at varmış. O ata da bakan bir tane adam var.
Tamam.
Sonra işte bir tane kaşığı varmış.
Tamam.
Biliyorum onu. Sonra kaşığı böyle çok e, altındanmış.
Tamam. Para eder.
Yani e, <clears throat> adam atlarına çok değer veriyor.
O da para eder.
Sonra işte ama çocuklardan birisi küçük kardeş, birisi büyük kardeş.
Aynı sizin gibi.
Evet.
Evet.
Şimdi bir gün babası bir yere gitmek zorunda kalıyor.
Tamam. Tamam anlat sen.
Sonra e, diğer diğer ata bakan adam da diyor ki, ata bakan adam da diyor ki, benim iki dakika bir yere gitmem lazım çocuklar, sakın o kaşığı ellemeyin diyor.
Anlat anlat. Tamam. Ne oldu? Çayı götüremedik laf arasında. Tamam. Hı hı.
O da tamam diyor ama abisi tabii ki de e, şeyin ata bakan e, adamın sözünü dinlemeyip büyük abi gidiyor kaşığıyla atı tarıyor. Ama kötü bir nedeni yok.
Tamam. Tamam.
Sonra tarıyor tarıyor bir anda yere düş- düşürüyor, kırıyor. Sonra e, sonra babası kardeşiyle babası ay kardeşiyle abisi evde oturuyorlar sonra. Sonra geliyor e, atlara bakan adam. Atlara bakan adam geliyor.
Kendim dolduruyorum he.
Atla ama dinlemiyorsun ki.
Çiğdem özür dilerim.
Atlara bakan adam geliyor, görüyor kaşığın kırık olduğunu. Sonra diyor ki babalarına, yani şeye, çocukların babasına. Ben yapmadım, böyle gördüm. Tabii ki de babası inanıyor ona. Onun yapmadığını biliyor çünkü.
Tamam. Tamam. Tamam.
Sonra çocuklarını diğer akşam yanına çağırıyorlar. İşte ne yapıyorsunuz falan diye.
Şşt, onu alma, daha kaynamadı. Daha kaynamadı.
Sonra ne yaptın?
Zeynep'i. Tamam, daha kaynamadı.
Sonra ne yapıyorsun diye soruyor. İşte ne yaptınız, kaşığı kim kırdı? Tabii ki de abi yalan söylüyor.